Arkadaşlar merhaba. Ee, YouTube yapmayacağım ama e, YouTube yapmayacağım ama hmm, bırakırsam yani yanlışlıkla bir şey olursa bu kanalla bu kanalla abone olun. Ee, kanallar emanet olacak. Kanallar bunlar. Biri bu. Hmm, bulamadım bir dakika. Biri bu arkadaşlar. Biri bu kanal. Bir de bu kanal. Bir bu kanal. Bir de bu kanal. Bu, bu kanallara abone olun arkadaşlar. Hmm, Elif Çankaya Q V Q V N D S B S yirmi dokuz B S Hayri EDİTS. Bunlara abone olun. Ee, onlar çok güzel video üretiyor. Ve e, şu an saydığım kişiler yirmi dokuz Hayri EDİTS Q V N D S B S Elıf Çankaya, bunları size sesleniyorum. Videolarımın hepsini videolarımın hepsini e, al, videolarımın hepsini alın.
Bir de.
Hmm, YouTube yapacak gibiyim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.